Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2024'te yepyeni bir top açılım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda eFootball 2024'te uzun zamandır top açılımı yapmamıştık. Hatta en son eFootball 2023'te arkadaşlar top açılımı yaptım. eFootball 2024'te ilk top açılım videomuz ve o top açılımı da arkadaşlar biliyorsunuz bir hafta önce yaklaşık Lionel Messi etkinliği gelmişti. 9 saati ve 9 saat 50 dakikası kaldı. Messi'nin 104'lük 2022 Messi, 2015 Messi ve 2009 Messi geldi arkadaşlar. 105, 105, 104 oluyor. Messi'den daha önce 3 tane açılım yaptım. Gelmedi video dışı. Bu yeni National Attackers'larda da Stoichkov, Rui Costa falan var. Koller var. Koller çok iyi bir oyuncu. Bunlardan <clears throat> istek olursa belki son açılım yaparım. Bunlardan yapmayı düşünmüyorum ama Messi'den arkadaşlar sizlerle birlikte bugün açılım yapacağız. 10 oyunculuk açacağım. 1240 eFootball paramız var. 2 tane normal göndereceğim. Bir sonra da 10'lu patlatacağız. Bu videolara gerçekten arkadaşlar güzel emek harcıyorum. Güzel içerik çıkartmaya çalışıyorum. Lütfen siz de güzel bir like atmayı unutmayın. İnşallah çıkarırız. Haydi o zaman ilk açılımıza geçelim arkadaşlar. Yani üçünden biri gelse de okeyim. Fark etmez. Gelecekse de 2015 Messi gelsin. Şöyle bir bakalım karta. Yani bu kartlar inanılmaz. Bir daha böyle kartlar geleceğini çok düşünmüyorum. O yüzden son 9 saat kala ben de bir açılım yapayım dedim. Bakalım Konami verecek mi? İlk bir tane normal gönderdik. 146 oyuncu kaldı. Bakalım kim geliyor? Normal. Ya, turuncu yanması lazım arkadaşlar. Turuncu yanması lazım. Carro diye bir eleman geldi. 1140 kaldı. Şöyle abi arka tasarım falan inanılmaz. Şöyle bir Messi'ye bakalım. Çıkalım. Totem yapacağım. Şu Messi'ye de bakacağım. Çıkacağım. İptal et. İptal et. Üçüncüde anlaştım. Bakalım arkadaşlar. Kendimce bir totem yaptım. Yine gelmedi. Yine bulamadık Messi'yi. Yani aslında onluyu bunu açınca 1040'tan tamam. Onlu mu patlatalım ya? Arkadaşlar onlu açtım. 10 oyuncu. 10 oyuncu geliyor.
Hayır ya, hayır ya. 10 oyuncudan da gelmedi ya. Şaka gibi ya. Özel oyuncu bile vermedi. Arkadaşlar özel oyuncu bile vermedi. 140 paramız kaldı. 135 oyuncu var ve Messi'yi bulmadık. Yukarılardan hiç, şaka gibi. Yukarılardan hiç vermedi. Bir daha sonuncuyu da gönderdik. Maalesef onda da arkadaşlar stadyumun ışıkları yanıyor. Çıkmadı. Maalesef Messi'nin bu kartlarını bu videoda bulamadık. Yani bu videoda artık bir daha gelmez sanmıyorum ama bayağı oyuncu denedik. Daha fazla MyClub parası lazımdı ama bu kadar arkadaşlar yatırabildim. Neyse, güzel bir açılım oldu. İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Sizlerle birlikte bayağı bir top açılımı yaptık. Kadromun son halini merak edenleriniz varsa bu arada böyle. 102'lik Messi'miz vardı. Buraya 105'liği gelse tadından yenmezdi aslında ama işte maalesef çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Hatta yani bayağı da oyuncu bakın az kaldı. Yani 150 oyuncudan kaç? 134 tane kaldı. O kadar açtık çıkmadı. Daha yani zor veriyor zaten bunları. Ve 10 oyuncu gönderdim gelmedi. 10 oyuncudan belki buluruz diyordum. Neyse sıkıntı yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Daha fazla bu tarz top açılım videoları gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
PlayStation.